Merhaba İrfan amca. Bana bir sucuklu tost verir misin?
Vermez miyim yavrum? Vermez miyim? Ketçap mayonez ister misin?
Olmaz mı İrfan amca? Koy ikisinden de bol bol koy.
Hadi bak. Sen de koy. Şeyde. Al bakayım yavrum. Al canım. <laughs> Yalnız bunu sana veremem.
Niye ya?
Çünkü parasını vermedin. <laughs>
Siz benim hesaba yazın da ben sonra öderim.
Son zamanlarda bunu çok sık duymaya başladık Kıvırcık.
Şşt, Kıvırcık, şu hale bak, şu hale bak. Borcun boyunu açtı be. Ya borcunu ödersin ya da bundan sonra bu gazozlara, bisküvitlere, tostlara elveda dersin.
Ya inan ki hiç param yok İrfan amca. Babamdan önümüzdeki haftanın harçlığını da alıp harcadım ya.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen de bu pis boğaz olduğu sürece sen bir dahaki senin harçlıklarını bile bitirirsin.
Bu tostu mu istiyor İrfan abi?
Ha.
Al hadi bakalım, al al al. Al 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 al. Bırak, kaptı abi.
Ya dostum.
Abi kaptı. Bırak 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 bırak
Ya ver be. Ya İrfan abi.
Bırak. Yavrum, gel seninle bir anlaşma yapalım. Madem para yok, borcunu da ödemek istiyorsun. Gel bizim kantinde çalış, borcunu ödersin ha?
<laughs> Yok ya. Burada çalışacağım aç kalırım daha iyi.
Bir süre sonra olacağı o zaten. Bana bak Kıvırcık. Bana kalırsa İrfan abinin teklifini kabul et ha. Bu çok iyi bir fırsat.
Yok ya. Benim de bu okulda bir karizmam var herhalde. Burada çalışıp karizmamı çizdiremem.
Peki o zaman sen bilirsin. Ama şunu unutma ki bundan sonra kantinden alacağın tek şey aha bu tostun kokusu. Kokla. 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 Biz bu tombala işi almakla hiç iyi etmedik ejderim.
Evet abi. Kıvırcık sürekli tıkınıyor. Bu gidişle bunun borcu kapanmaz. Bir de ister misin dükkanı batırsın?
Vallahi bu iştahla olur mu olur ejderim. Hale bak.
Aa. Ya ben bir karışık tost istemiştim. Bunun içinde hiçbir şey yok.
Aman! Artık sandviçlerin içindeki malzemeleri de mi hortumluyorsun? Namert mert!
Yo, ne alakası var ya? Ben sade sandviç anlamışımdır da o yüzden.
Ama ben karışık istemiştim.
Allah Allah. O zaman sen de bir daha sandviç yerken ayrıntılı ayrıntılı söyle kardeşim. Ne istiyorsan içine salam, sucuk, domates. Allah Allah, ver ya ver. Al bak kaşar, bak karışık.
Ana.
Hı. Bak domates mi bak domates.
Ana.
Al bak domates.
Ana.
Ha. Bak al biber. Ha. Biber sevmem. Al. Al abiciğim al hadi al.
İrfan abi acil durum İrfan abi. Kar kaybediyoruz İrfan abi. Hatta böyle giderse aşırı kar kaybından öleceğiz İrfan abi.
Değil mi?
Ah.
Bu veledi bizim işten çıkartmamız lazım oğlum.
Haklısın İrfan abi. Bence kovalım gitsin.
Ben ne diyorum? Ben de kovalım diyorum zaten.
Vay. Demek benim dediğimi yapacağız ha İrfan abi.